Bir işçinin yerdeki koliyi taşıma aşaması aşağıda verilmiştir. Buna göre işçi bir, iki, üç durumların hangilerinde fiziksel anlamda iş yapmıştır? Fiziksel anlamda iş yapılabilmesi için uygulanan kuvvet doğrultusunda cisim yer değiştirme yapmalı. Birinci duruma bakalım. Yerdeki koliyi omzuna kadar kaldırıyor. Evet gençler, uyguladığı kuvvet ve yer değiştirmesi gördüğünüz gibi aynı doğrultuda birbirine paralel. Dolayısıyla fiziksel anlamda iş yapmıştır. iki. Omzundaki yükü düz yolda rafa kadar sabit süratle taşıyor. Uyguladığı kuvvet yukarı yönlü gençler, ancak düz yolda gördüğünüz gibi bu şekilde yürüyor. Yani bunlar aynı doğrultuda değil. Kuvvetle yer değiştirme aynı doğrultuda olmadığına göre fiziksel anlamda iş yapılmamıştır. Uygulanan kuvvetin doğrultusunda yer değiştirme yapmalıydı. Bu yapılmamıştır. üç. Rafa koyduğu koliyi iterek yerleştiriyor. Evet gençler, koliyi ittiğinde kuvvet ve yer değiştirme aynı doğrultuda. Bu yüzden e, burada da fiziksel anlamda iş yapılmıştır diyoruz. Bu yüzden cevabımız bir ve üç. Şekilde içinde su ve gaz bulunan kap sızdırmaz hareketli piston ile kapatılmıştır. Yoğunluğu suyun yoğunluğundan büyük olan maddeden yapılmış metal bir ataç su yüzeyinde batmadan dengede durmaktadır. Gençler, e, yoğunluğu büyük olan maddenin suyun üzerinde durması burada yüzey geriliminin sonucu diyebiliriz. Evet, yüzeydeki gerilimden dolayı e, batmamış ve suya hiç girmeden yüzeyde dengede kalmış diyebiliriz. Pistona aşağı yönde kuvvet uygulandığında, pistona aşağı yönlü bir kuvvet uygulanıyor. Metal atacın suya battığının görülmesinin nedeni aşağıdakilerden hangisi olabilir? Gençler, kuvvet uyguladığımızda burada havanın hacmi azalacaktır. Dolayısıyla basınç artacaktır. Metal ataç suda battığına göre demek ki e, yüzey geriliminde bir azalma söz konusu olmuş. Peki buna neden olan şey nedir? Buradaki gaz basıncının artması. Demek ki basıncın artması yüzey gerilimini azaltır sonucuna ulaşabiliriz. Basıncın artması yüzey gerilimini azaltır. Evet, cevabımız A şıkkı. Beşiktaş'tan Kadıköy'e bir yolcu vapuru sabit hızla hareket etmektedir. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Vapurun ağırlığı temas gerektirmeyen kuvvettir. Gençler, vapurun ağırlığı yerküre tarafından e, etki eden kuvvet, kütle çekim kuvveti olduğuna göre bu, e, bu bir temas gerektirmeyen kuvvettir diyebiliriz. Suyun vapura uyguladığı kaldırma kuvveti temas gerektirir. Evet, kaldırma kuvveti tabii ki sıvı cisme temas ediyor. Temas gerektiren bir kuvvet. üç. Vapur dengelenmiş kuvvetlerin etkisi altındadır. Dengelenmiş kuvvetlerin etkisi altında cisme etkilenen net kuvvet sıfırdır. İlk olarak e, kaldırma kuvveti ve ağırlık birbirini dengelemiş. Evet. İkinci olarak da e, sabit hızla ilerlediğine göre net kuvvetin sıfır olduğunu ve kuvvetlerin dengelenmiş olduğunu söyleyebiliriz. Bu yüzden cevabımız E seçeneği bir, iki ve üçtür.
Sarı, kırmızı ve mavi lambalar ile birlikte fan içeren aşağıdaki elektrik devresi kurulmuştur. Buna göre sadece kırmızı lambanın ışık vermesi ve fanın çalışması için hangi anahtarlar kapatılmalıdır? Evet gençler, pilin artısından diyelim yola çıktık. Biz ne istiyoruz? Sadece kırmızı lamba ve fan çalışmasını. Mavinin çalışmasını istemiyorsak mavinin üstünden geçmemeli. Dolayısıyla buradaki anahtarı kapatarak bunun kısa devre olmasını sağlayabiliriz. Evet. E, dirençsiz yoldan gider. Mavinin üzerinden geçmez. Kırmızı lambanın ışık vermesini istiyorsak gençler, evet kırmızının üstünden geçtik. iki numaralı anahtar açık kalmalı. Ardından fanın çalışmasını istiyoruz. O zaman bu dördü de kapatalım. Sarıdan akım geçmesin ve beş açık kalsın ki gençler, çünkü kapatırsak bu sefer fan çalışmaz. Evet, bu şekilde yoluna devam etsin ve devreyi tamamlasın. Dolayısıyla bir ve dört kapatılmalıdır diyoruz. Cevabımız B şıkkı. Derinliği sabit olan şekil birdeki kapta dalga kaynağı doğrusal su dalgaları üretmektedir. Kaba üstten bakıldığında doğrusal su dalgalarının dalga tepelerinin görünümünün şekil ikideki gibi olması için işlemlerinden hangileri tek başına yapılabilir? Evet gençler, normalde derinliğin sabit olduğunu görüyoruz. Burada ise dalga boylarına dikkat ederseniz e, sağ tarafta daha büyük olduğunu görüyoruz. Buna göre bir, kabın L N kenarını altına takoz koyma. L N'nin altına takoz koyduğumuzda gençler bu sefer K M'ye doğru derinlik artacaktır. L N'de ise şu şekilde, yani su bu şekilde durmalı diyebiliriz. Dolayısıyla dalga boyu derin olan bölgede büyük olduğu için bu tarafta dalga boyu büyük olmalıydı. Kaynağa yakın yerde. Dolayısıyla bu yapılmamalı. iki. Kaynağın frekansını artırma. Kaynağın frekansı artarsa gençler derinlik sabitken frekans ile e, dalga boyunun ters orantılı olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü derinlik sabitken hız sabittir. Frekans artarsa dalga boyu azalır. Dalganın ürettiği dalga boyu gitgide azalması lazım. Burada şuna dikkat edelim. İlk dalga buradaki dalgadır. Sonraki dalga ise en son dalga ise buradadır. Yani ilkten sona doğru dikkat ederseniz dalga boyu gittikçe ne oluyor? Azalıyor. Yani yeni üretilen dalgaların dalga boyu daha küçük. Evet. Bu da neden kaynaklandı? Frekans büyük olduğu için kaynaklandı. O yüzden e, ilkten sona doğru bakıyoruz. Buna dikkat edelim. Sakın buradan başlayarak bakmayalım. iki doğru. üç. Kaba bir miktar su ekleme. Kaba su eklersek gençler tabii ki derinlik artar. Ancak yani dalga boyu büyüyecektir. Ancak her bölgede yine aynı miktar büyüyecektir. Yani aradaki mesafeler aynı olacaktır. Buradaki gibi küçük ya da büyük olmayacaktır. Dolayısıyla bu yapılamaz. Bu yüzden cevabımız yalnız iki.
Ceylin bir odanın duvarında asılı olan düzlem aynanın önünde durmaktadır. Ceylin düşey düzlemdeki aynaya baktığında aynada duvarın bir kısmını görebilirken kendi ayaklarını görememektedir. Buna göre oluşan görüntü ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Gençler, düzlem aynada kendi boyumuzun tamamını görebilmemiz için aynanın boyu en az bizim boyumuzun yarısı kadar olmalı. Tabii bu da yeterli olmaz. Belirli bir görüş açısında olmalı. A. Oluşan görüntü gerçektir. Yanlış gençler, gerçek görüntü ters görüntüdür. Düzlem aynada sanal görüntü elde edilir. B. Ceylin aynaya doğru yürüdüğünde kendi boyunu daha büyük görür. Bu da yanlış. Çünkü düzlem aynada görüntünün boyu değişmez. Görüntü simetrik olduğu için gençler hep aynıdır. C. Ceylin'in aynaya uzaklığı görüntüsünün aynaya uzaklığından büyüktür. Yanlış. Görüntü simetrik olduğu için eşittir. D. Ceylin aynaya doğru yürüdüğünde kendi boyunda gördüğü yükseklik değişmez. Evet gençler, kendi boyunda gördüğümüz yüksekliğimiz değişmez. Aynaya yaklaştığımızda sadece arkamızda gördüğümüz alanın büyüdüğünü görebiliriz. Ancak kendi boyumuzda e, kaç santim görmüşsek yine aynı e, uzunlukta görürüz. Bu bilgi doğrudur. E'ye de bakalım. Ceylin aynaya doğru yürüdüğünde arkasındaki duvarda daha dar alan değil daha geniş alan görür olmalıydı. Cevabımız D şıkkı. Noktasal ışık kaynağı üzerinde dairesel boşluk bulunan, diğer kısımları ışığı geçirmeyen engel önünde tutulmaktadır. Yüzeyin alanı A ve engel ile yüzey arasındaki mesafe D kadardır. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? bir. Işık kaynağı engele yaklaştırılırsa yüzeydeki ışık akısı artar. Gençler, ışık kaynağını tabii ki yaklaştırdığımızda bu sefer buradan geçemeyen ışınlar da bu yüzeye düşecektir. Dolayısıyla yüzeye düşen ışık miktarı arttığı için ışık akısı artacaktır. iki. Engel ışık kaynağına yaklaştırılırsa yüzeydeki aydınlık bölgenin aydınlanma şiddeti artar. Engeli biz yaklaştırdığımızda gençler evet daha fazla ışık geçer. Ancak birim yüzeye düşen ışık akısı değişmez. Aydınlanma şiddetini I bölü D kareden de bakabilirsiniz. I sabit, kaynak da yaklaşmadığı için D de sabit. Dolayısıyla aydınlanma şiddeti de sabit kalır diyoruz. Yanlış. Yüzey engele yaklaştırılırsa yüzeydeki ışık akısı artar. Gençler biz yüzeyi engele yaklaştırmış olalım. Şöyle biraz daha öne çekelim. Bu sefer şu bölgeye düşecektir e, ışıklar. Ancak yine buradan geçen ışınların tamamı yine yüzeye düşmüş olacak. Tek fark daha küçük bölgeye düşecektir ve aydınlanma şiddetini artıracaktır. Ancak ışık akısında bir değişiklik olmayacaktır. Çünkü aynı miktar ışık geçip e, buraya ulaşacaktır diyoruz. Bu yüzden ışık akısı değişmez olmalıydı. Cevabımız bu yüzden yalnız bir.